قل هذه سبيلي أدعو إلى الله أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Günümüz şirk ehlinin önde gelenlerinden birisi son dönemlerde biliyorsunuz ehli sünnete, selefilere çok büyük bir saldırıda bulunuyor. Cübbeli Ahmet ismiyle maruf, şöhret olmuş bu kişi son dönemlerde sürekli olarak selefilik adı altında ehli sünnete saldırıyor. Ve ortaya koyduğu akideyle ilgili, amelle ilgili bir delil yok. Tamamen neyin üzerinden hareket ediyor? İftira, yöneti, yönetime ve yöneticilere şikayet ki arkadaşlar cahiliye meselelerinde alimin zikrettiği şeylerden birisi de şudur. Müşrikler, kafirler hak ehlini delillerle sindiremeyince, delillerle onların ortaya koydukları şeyleri iptal edemeyince yaptıkları şeylerden birisi de hak ehlini, tevhid ehlini çeşitli iftiralarla yöneticilere şikayet etmektir. Kim yaptı bunu biliyor musunuz? Kur'an-ı Kerim'de ayetlerde geçtiği üzere geçmiş dönemde Firavun'un dönemindeki kimseler yaptı. Gittiler dediler ki bak bunlar şöyle yapacak, saltanatını bitirecek, şunu yapacak, bunu yapacak, şöyle yapıyorlar, böyle yapıyorlar. Bu birçok dönemde oldu da birçok peygamberin hakkında vuku bulan bir şey. Delillerle karşılık veremeyince ne yaptılar? İftiralarla karşılık verdiler. Düşünün ki İmam Ahmed'in döneminde, Mihne döneminde delillerle karşılık veremeyince ne yaptılar? Yöneticilere şikayet ettiler. İftiralarla bunlar sapıtmış. Bunlar haktan yüz çevirmiş. Hapse attırdılar, şikayet ettirdiler. Ne zaman deliller, hüccetler ortaya konuldu, Allah'a hamdolsun darmaduman oldular. Şimdi ağzına doladığı bir şey var, selefilik diye, selefiler diye değil mi? Diyor bu selefiler şöyle yapıyorlar, selefiler böyle yapıyor. Körfez ülkelerinden şimdi Körfez ülkelerinden bu selefiler para alıyor diyor. Daha önceden de biliyorsunuz silahlanıyorlar diye bir şeyler söyledi. Ondan sonra bin, bilmem kaç iki bin tane dernek. Adamlar diyor bütün Körfez ülkelerinde bu kadar dernek yok. Sonra yüz kırka falan düştü. Sonra yirmi beşe düştü. Sonra dedi ki ben bilmiyorum filan söyledi bana. Şimdi bu selefilik konuşuluyor. Bu selefilik nedir diye. Şimdi birçok arkadaşımız biliyor ama bilmeyen kardeşlerimiz olabilir. Şöyle bir tekrar edelim. Bu okuyacağım şeyler Diyanet'in İslam ilmi halinde geçiyor, tamam mı? Yani bunlar bizim sözlerimiz değil. Diyanet'in bir İslam ilmi hali var. Orada şöyle diyor. Akidede mezhepler üçtür diyor. Birisi selefiliktir, ikincisi maturidiliktir, üçüncüsü eşariliktir. Şimdi selefiliği anlatıyor, dikkat edin. Ehli sünneti hassa ismiyle kastedilen zümre olan selefiye, has özel, üstün, vasıf itibariyle en üst. Hassın hası mesela İslam, iman, ihsan. İhsan ne? Has.
En içte en üstün olan vasıf. Yani burada diyor ki ehl-i sünnetin en üstün olanı. Vasıf itibariyle hassa ismiyle kastedilen zümre olan Selefiye, peygamber ve sahabilerin inançta takip ettikleri yolu doğrudan doğruya izleyen gruptur. Tabiun, mezhep imamları, büyük müçtehitler ve hadisçiler Selefiye'dendir. Eş'arilik ve Maturidilik ortaya çıkıncaya kadar Sünni Müslüman çevrede hakim olan inanç selef inancıdır. İmam Şafii, İmam Malik, İmam Ahmed bin Hanbel bir kısım görüşleri itibariyle İmam Ebu Hanife, Evzai, Sevri gibi müçtehit imamlar, Buhari, Müslim, Ebu Davud, Darimi, İbn Mende, İbn Kuteybe ve Beyhaki gibi hadisçiler, Taberi, Hatip el-Baghdadi, Tahavi, İbnül Cevzi ve İbn Kudame gibi alimler selef düşüncesinin önde gelen isimleri arasında sayılır. Bunlar değil sadece yani. Bunlar en öne çıkan, en meşhur olanlar. Yoksa hadisçilerin neredeyse tamamı bu akide üzerine. O dönemdeki fakihler bak ne diyor? Maturidilik, Eş'arilik çıkmadan önce ehl-i sünnetin yolu, menheci buydu. İlk dönem mütekaddimun Selefiye anlayışının en belirgin özelliği akaid sahasında itikat, imanla ilgili meselelerde akla rol vermemek, ayet ve hadislerle yetinmek, manası apaçık olmayan ve başka sebeplerle başka manalara gelme ihtimali bulunan ayet ve hadisleri yorumlamadan, batıl tevillerde bulunmadan Allah'a havale etmektir. Selefiye müteşabih ayet ve hadisleri aklın ışığında yorumlayan kelamcılarla filozofları da, keşf ve ilhamın ışığında yorumlayan sufileri de açık bir şekilde eleştirmiştir. Mesela İmam Ebu Hanife kelam, felsefe ilminden sakındırmıştır insanları. Kendisi daha önce kelamcıyken. Niye bunu söylüyorum? Çünkü Maturidiler ve Eş'ariler kelamcıdır. Akılcıdır, mantıkçıdır. Selefilerden ayrıldıkları yer budur. Budur. Ve onların genel kaidesi de şudur. Akıl ile nakil çatışırsa akıl alınır. Yani ayet akla muhalif olursa akla göre tevil edilir, yorumlanır. Hadis akla eğer muhalif olursa akla göre ne olur? Tevil edilir, yorumlanır. Akla uygun hale getirilir. Oysa ki ehl-i sünnet ne yapar? Der ki akılla nakil birbiriyle çakışmaz. Bir kere genel kaidemiz bu. Çünkü aklı yaratan Allah, ayetleri indiren de Allah'tır. Sonuçta Allah Azze ve Celle aklı yaratmış, indirdiği şeriatı da anlayabilecek bir kapasite vermiştir. Ama aklın ulaşamayacağı bazı ölçüler olabilir. Akıl terazidir, ölçer, tartar, hüküm koymaz, ölçü koymaz. Doğuştan itibaren insan bazı çevresinden gördüğü şeylerle, Kıyaslamalarla ilim elde eder. Ama din konusunda ilim elde etme metodu ancak vahiydir. Mesela kabirde kişi öldükten sonra başına ne geliyor? Bunu akıl maddi, müşahede ettiği şeylerle, duyu organlarıyla asla kavrayamaz, anlayamaz. Doğru mu? Yani şimdi görerek, işiterek, dokunarak ilim elde eder akıl. Ama ölümden sonrası yahut gayble ilgili şeyler konusunda akıl dokunarak ilim elde edemez. Yani şu kabre bir elimi sokayım bakayım hele kabrin içinde ne oluyor? Böyle bir ilim elde etme metodu var mı? O yüzden mutezil kafalılar ne diyorlar? Ölüyü gömüyoruz, belli bir süre sonra çıkarıyoruz, bir bakıyoruz mezarın içerisinde ne cennete açılan bir kapı var ne cehenneme açılan bir kapı var. Hani siz böyle diyordunuz. Orada başka kanunlar var. Bazen örnek veriyoruz ya, uzayda başka kanunlar var, yerde başka kanunlar var, denizde başka kanunlar var. Denizde suyun kaldırma kuvveti var, yeryüzünde çekim kuvveti var. Her ne, her ne kadar bazı kendisini ehli sünnet sayan kardeşlerimiz yerin çekim kuvvetinin olmadığını söylese de <laughs> uzayda başka kanunlar var. Anlatabildik mi? Ama din konusunda ölçü nedir? Kur'an'dır, sünnettir. Ne dedi şimdi Diyanet'in kitabında? Dedi ki selefiler ne yaparlar? Hadisten alırlar, sahabeden alırlar. E bizim kendisine tabi olduğumuzu söylediğimiz imamlar neymiş? Bunlar da selefiymiş bak. Şimdi gel gelelim dananın kuyruğunun koptuğu yere. Şimdi Cübbeli Ahmet niye selefilere taktı? İşte bunun için taktı. Çünkü ehli sünnet, selef akidesi üzerine olanlar şirki reddedenlerin en önde gelenleridir. Çünkü onlar peygamber ve ashabının yolunun üzerinden gittiler. Tevhidi öğrendiler, şirki öğrendiler, tevhide yapıştılar, şirkten sakındılar ve sakındırdılar. Şimdi asıl Cübbeli Ahmet'in rahatsızlık duyduğu şey şu, yani bu yeni değil. Bu tevhidle şirk ayrıldığından beri aslında insanların birbirlerine düşmanlık sebepleri. Nuh aleyhisselam tevhid davetiyle geldiği zaman kavminin önde gelen müşrikleri ne dediler? Nuh aleyhisselam geldi dedi ki yalnız Allah'a ibadet edin. Allah'ın yanı sıra o ibadet ettiğiniz şeyleri terk edin. Dediği zaman ne dediler? La tezarunne alihatakum. Sakın ilahlarınızı, o tapındığınız şeyleri bırakmayın. Yani şunu dediler, şu Allah ile kendi aranızda vasıta kıldığınız, vesile kıldığınız şeyler var ya, sakın onları bırakmayın. Siz Nuh'a bakmayın. Nuh sapıtmış. Sakın Ved'i bırakmayın. Ved kimdi? Ved salih birisiydi bak. Kim anlatıyor bunu? İbn Abbas anlatıyor. Nerede anlatıyor? Buhari'de anlatıyor. Ved kimmiş? Salih birisiydi. Daha insanlar hiç şirk falan koşmuyor. Ved de salih birisi, tevhid ehli öldü. İnsanlar çok üzüldüler. Çok muttaki birisi.
Şeytan görünce ne yaptı? Şimdi onları oyuna düşürmenin zamanı geldi. Ve tabi şeytan bunu yaparken bazen o insanların içerisinde de ajanları var, biliyor musunuz? Nereden para aldıklarını biz bilmiyoruz ama şimdi bu ümmetin içerisinde de ajanlar var mesela Cübbeli Ahmet gibi. Cübbeli Ahmet ajan arkadaşlar. Kimin ajanı biliyor musunuz? Şeytanın ajanı. Buna hiç şüpheniz olmasın. Şeytandan ne alıyor bunun karşılığında bilmiyoruz ama şeytanın ajanı olduğu kesin. O dönemde de oldu. Birçok dönemde oldu. Nuh Aleyhisselam'ın kavmi onlara ne yaptı? Nuh Aleyhisselam'a, etrafındaki insanlara davette bulundu. Dediler ki sakın Nuh'a uymayın. Ve sakın ilahlarınızı da bırakmayın. Tapındığınız vasıtalarınızı, vesilelerinizi sakın bırakmayın. Bunlar sizi Allah'a yaklaştırıyor. Şeytan geldi onlara dedi ki sizin çok üzüldüğünüzü görüyorum. Onu daha çok anmanızı sağlayacak şeyi sizlere göstereyim mi? Ne yapın? Kabrini yükseltin. Türbeler yapıldı. Neyin üzerine türbe yapıldı? Vedin kabrinin üzerine yapıldı. Sonra dedi ki sizin çok üzüldüğünüzü görüyorum. Bunu daha iyi anmanızı hatırlayacak şeyi yapayım mı? Heykelini yapın. Heykel yapıldı. Sonra tek tek heykeller yapıldı. İnsanların evlerine götürüldü. Ama daha tapma yok. Sadece anma var, zikretme var. Onun sebebiyle Allah'ı hatırlama var. Şeytanın oyunlarından birisi de bu. Allah'ı hatırlatıyor. Yani sonuç itibariyle Allah'ı hatırlatması, Allah'a yaklaşması, Allah'a kulluk etmesi, Allah'ı tevhid etmesi manasına gelir. Şirk koşması manasına gelmez. Sonraki dönemlerde de hep aynı oldu. İbrahim Aleyhisselam'ın dönemine bakın. Hep aynıydı. Ta ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin dönemine kadar. O zaman da tapınılan putlar vardı. Bunlar İslami kitaplarda, eserlerde, nakledilen eserlerde geçiyor. Lat'ın kim olduğu naklediliyor. Sahabiler tarafından. Menat'ın kim olduğu naklediliyor. Bunlar ya bir ağacın yanında bir kabirdi ya bir kayanın yanında bir kabirdi. Türbelerdi yani, türbeler. Aslında tapınılan bu şeyler türbelerdi. Dikili taşlar diyor ya Allah Azze ve Celle. Dikili taşlar. Şimdi ben bazen türbelerden geçerken aklıma bu ayet geliyor, biliyor musunuz? Hiç dikkat ediyor musunuz böyle dikili taşlar? Oysa ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kabirlerin yükseltilmesini nehyetti. Siz nasıl ehli sünnetsiniz ya? Ali radıyallahu anhu'yu gönderdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, dedi ki düzlemediğin kabir kalmasın, dümdüz et. Adam diyor ki bu Vehhabiler var ya, bu Vehhabiler. E kabirleri dümdüz ediyorlar, türbeleri dümdüz ediyorlar. Senin o dediğin vasfa Ali radıyallahu anhu sahipti. Demek ki Vehhabilerin lideri Ali radıyallahu anh'uymuş. Hatta biraz daha ileri gidelim, kimmiş? Ona bu emri verenmiş. Ona git kabirleri dümdüz et diyen Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'miş. O senin Vehhabiler dediğinin lideri demek. Delillerle cevap veremeyince daha önce de söylediğimiz gibi cahiliye insanının yaptığı gibi ne yaptılar? İftiralara başvurdular. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem geldiği zaman eğer Bu Cübbeli Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin zamanında yaşasaydı arkadaşlar Ebu Cehil olurdu. Ebu Cehil'in itikadını biliyor musunuz siz? Niye bunu söylüyorum? Ebu Cehil'in itikadı bunlardan şirk, yani böyle şiddet açısından belki bu kadar da şiddetli değildi. Şirk açısından. Çünkü onların içerisinde biz Muhammed eşittir Allah, Ved eşittir Allah diyen bilmiyoruz ha. Ama kendisini İslam'a nispet ettiği halde Muhammed eşittir Allah diyenleri biliyoruz. Bak biraz önce kardeşimiz bir şey söyledi. Cübbeli Ahmet'in söylediği bir söz. Birçok insan da izledi. Ahirette melekler bir adamı yakalayacaklar, azap edecekler. Diyecek ki ben Nakşibendi tarikatının Halidiye kolundanım. Ona bırakacaklar. Hesap yok. Bak görüyor musunuz iddiaları? Daha büyük iddialar da var arkadaşlar. Daha büyük söylevler var. Allah Azze ve Celle'nin seviyesine çıkarmalar var. Allah'ın korktuğunu iddia edenler var. Eğer bir taş daha atsaydı arşı yıkacaktı diye iddiada bulunanlar var. O yüzden onların Selefilerle asıl sıkıntısı arkadaşlar tevhid konusunda. Onlara duydukları buğzun sebebi tevhid. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin amcası Ebu Leheb peygamberi çok seviyordu doğduğu zaman. Cariye azat etti. Çok sevindi. Ama Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem büyüdü. kırk yaşına geldi. Kendisine peygamberlik gönderilince, kavmini toplayıp onları hakka davet edince ona ilk karşı çıkanlardan birisi kim oldu? Kendi. Peki neyle ayrıldı saflar? Tevhidle ayrıldı. Bugün de aynı. Yani asıl onların sıkıntısı ne biliyor musunuz? Asıl onların sıkıntısı tevhid. Onlar tevhidi istemiyorlar. Tevhidi sevmiyorlar. Şimdi bu adamları böyle tek başlarına çıkartıyorlar programlara. Karşısında hakkı ikame edecek kimse yok. Hakkı söyleyecek kimse yok. Kendileri çalıyorlar, kendileri oynuyorlar. Adamların söylevlerine bakın, şirk söylevi. Haramları helal kılma söylevi. Şirk, Adem Aleyhisselam'dan günümüze kadar arkadaşlar toplulukları ayıran asıl oldu. Tevhid ve şirk üzerine insanlar ayrıldı. Bugün de aynı. İnsanların buğzlarının sebebi ehli sünnete, selef adı altındaki tevhid ehline buğzlarının sebebi bugün ne? Tevhid. Tevhidi ikame ettikçe bu kimseler onların buğzu, öfkesi artıyor. Kul mutu bi gayzikum. Biz de diyoruz ki öfkenizle geberin. Peygamberler geldi, hakkı ikame ettiler. Peygamberlerden sonra da onların yolu üzerine olanlar hakkı ikame ettiler. Bundan sonra da Allah'ın izniyle kıyamete kadar ne olacak? Hakkı ikame eden insanlar olacak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu haber verdi.
Eğer onlar ellerinde güç olsa, iktidar olsa, o gün Allah'a yemin ederim ki o gün peygamber ve ashabına yaptıkları şeyleri bugün tevhid ehline yapmaktan asla geri durmayacaklar. Asla geri. Bugün böyle mazlum, sessiz, sakin, humanist, insan sevgisi bu şekilde hareket ettiklerine bakmayın. Ellerine güç geçsin, iktidarı ele geçirsinler. O zaman tevhid ehline neler yapacağını göreceksiniz. Allah Azze ve Celle'nin kitabı baştan sona kadar buna örnek. Bak İbrahim Aleyhisselam'a ne yaptılar? Bak Nuh Aleyhisselam'a ne yaptılar? Bak Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ne yaptılar? Subhanallah. Yapanlar kim? Ateistler mi? Yok. Allah'ı inkar edenler mi? Yok. Kim? Allah'ın varlığını kabul edenler. Ebu Cehil. Allah'ın varlığını kabul ediyor. Kendisini rızıklandıran, mülkün sahibi, tasarruf eden, yaratanın Allah olduğunu kabul ediyor. Allah'a ibadet de ediyor. Allah'a yaklaşmak için geçmiş dönemdeki salihleri Allah ile kendisi arasında vesile kılıyor. Ne diyor Cübbeli Ahmet? Diyor ki bir adam Allah'ın yaratıcı olduğuna iman ediyorsa, ister ölülerden yardım istesin, ister dirilerden. Hiçbir zararı yok. Yani ister ölülere tapsın, ister dirilere tapsın. Hiçbir zararı yok bunun. Yeter ki Allah'ın Halik olduğunu kabul etsin. Eğer onun bu iddiasını kabul edersek Ebu Cehil, Ebu Leheb bundan daha Müslüman idi. Çünkü onlar da Allah Azze ve Celle'nin varlığını kabul ediyordular. Allah'a ibadet de ediyorlardı. Müşriklerin ibadet çeşitlerini anlattık değil mi? Namaz var mıydı? Vardı. Oruç var mıydı? Vardı. Nezr, adak var mıydı? Vardı. Tavaf var mıydı? Vardı. Bilinmeyen şeyler değildi bunlar. Allah'a ibadet için yapılan şeylerdi. Ama bununla birlikte Allah'a yaklaşmak için başka ne vardı? Vesile adı altında. Vesile diyor ya, bunlar vesiledir, vesile. Heh. Onlar da aynısını söylüyordu. Bu vesileden kastı şu değil arkadaşlar. Bizim Allah'ın dinini öğrenme konusunda ilim olarak bir takım insanlara ihtiyacımız var o vesilelerle. Ancak Allah'ın bizden ne istediğini bilebiliriz. Peygamberler bu. Ne diyor adam? Diyor ki bunların çok acayip böyle şeyleri de var biliyor musunuz böyle? Telbisleri aldatmak için. Diyor ki vahyi kim getiriyordu? Kim getiriyordu vahyi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem? Cebrail aleyhisselam. Bak diyor, bak vesileye ihtiyaç varmış ya. Bak vahyi bile Cebrail aleyhisselam getirdi. E şimdi buradan nereye gideceğiz? O zaman demek ki Allah'a yaklaşmak için de başkasına tapabiliriz. Şimdi nereden girdik, nereden çıktık? Biz zaten ilim konusunda, ilmi alma konusunda, hakkı öğrenme konusunda vesile yoktur demiyoruz ki. Ama sen vesile adı altında Allah'tan gayrısına tapmaya davet ediyorsun. Şirke davet ediyorsun. Bu ümmetin içerisinde sadece o değil arkadaşlar. Şimdi ön, ön plana çıkan birisi. Bu ümmetin içerisinde bu akide üzerine olan binlerce insan var. Şirke davet eden Binlerce insan var. Sadece ilahlar farklı. İsimler farklı, akide aynı. Birisi Hamza radıyallahu anhu'dan yardım ister, onu ilahlaştırır. Birisi Abdülkadir Geylani'den yardım ister. Birisi Süleyman diye birisinden yardım ister. İsimler farklı ama akide aynı.